Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft mod nasıl indirilir, nereye konulur onu göstereceğiz. İlk önce rastgele bir tane mod diyoruz. Örneğin T N T modu. O modu indirdik. Diyelim ki örneğin Flans modu. Modu indirdikten sonra masa üstüne koyup ara kısmına yüzde appdata tekrar yüzde yapıyoruz. Enter'a basıyoruz. Daha sonra buradan nokta Minecraft vardır. Buna gidiyoruz. Buradan mod kısmına modumuzu koyuyoruz. Bende bir sürü mod var zaten. Çok basit bir işlem zaten arkadaş bu. Arkadaşlar bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.